Pazarlama Sohbetleri'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni sezonla tekrar karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi yine bugün yanımda Hasan Yasin Türkyılmaz ve Mürsel Ferhat Sağlam var. Zannediyorum 2021 senesinden beri içerik çekmemişiz. <laughs> Gerçekten de bir seriye başlayıp sonra 3 yıl boyunca hiçbir bölüm çekmemek nereden baksan istikrar gösterisi. <laughs> Sevgili Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler sen.
Çok iyiyim. Yeni sezona başladık diye de epey heyecanlıyım.
Harika.
Sende var mı heyecan ya da motivasyon nasıl?
Bende motivasyon bol bol var. <laughs> Hafiften de bir heyecan var.
<laughs> Güzel.
Umarım yanlış yapmayız şeklinde. Ama iyi.
Sıkıntı yok. Sevgili Mürsel, hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsın abi?
İyiyim. Hepimiz sesimiz iyi geliyor, iyi görünüyoruz diyecektim ama podcast için çok uygun bir tabir olmadı. Yine de iyi görünüyoruz diyelim.
<laughs> Eyvallah abi. Sen nasılsın? Motivasyonun nasıl? 3 sene sonra yeni bölümle, yeni sezonla tekrar beraberiz. Senin duygularını merak ediyorum.
Evet, en son pandemi zamanında, pandeminin en ateşli zamanlarında yayın yapmıştık. Şimdi tekrar bu bölümü çekerken bir anda pandemi günlerine gittim psikolojik olarak da. Mental olarak şu an pandeminin içerisindeyim aslında.
<laughs> Bugün biraz ben de o moda girdim. Dışarıdayken birkaç tane maskeli turist gördüm. Dedim ki yani <laughs> travmalarımız tekrar aklımıza geliyor. Neyse, Allah beterinden korusun. Gündemimiz yoğun. Elimden geldiğince bugün moderatörlük yapmaya çalışacağım. En taze konumuz malumunuz çok yakın bir geçmişte Instagram'a erişim yaşandı ülkemizde. Erişim engeli yaşandı. Bununla alakalı bir girizgah yapalım istedim ben. Bu noktada hemen ben kısaca kendi fikrimi söyleyip size paslayacağım konuyu. Tabii ticari açıdan bakarsak Instagram ve hatta Instagram özelinde söyleyeyim. Birçok işletme, birçok butik, birçok e-ticaret sitesi, birçok Instagram mağazası bundan olumsuz etkilendi ama biz her zaman eğitimlerimizde ya da danışmanlık verdiğimiz firmalara, üniversitelerdeki seminerlerde her zaman belirttiğimiz gibi bir iş modelini tek mecra üzerine inşa etmenin zaten yanlış olduğunu, daha multidisipliner, daha omnichannel bir stratejiyle ilerlemek gerektiğini hep vurguluyorduk ama Canlı canlı örneğini pek yaşamamıştık. Şimdi birçok işletmenin başına geldi ki bazıları işte bu iş böyle devam ederse işimiz batacak falan gibi söylemlerde bulundular. Tabii ki kimsenin işinin baltalanmasını, batmasını da istemeyiz ama bu noktada birazcık iğneyi kendimize batırıp çuvaldızı başkasına batırmamız lazım. Tek mecraya inşa yapmak, iş modeli inşa etmek bence hatalı. Sevgili San, sen bu konuda ne söylemek istersin bize?
Ben her zaman aslında pazarlama açısından düşünüyorum tabii ki direkt olarak. Ve bunu da şöyle savunuyorum. Ben komple holistik pazarlama üzerine bir web sitesiyle beraber ve tescilli bir markayla beraber Holistik Dijital diye bir <laughs> sayfa oluşturdum. Ajans sayfamızı oluşturdum diyeyim daha doğrusu. Ve savunumum komple holistik pazarlama, bütüncül pazarlama üzerine. Yani tek bir kanala odaklanma, büyüme pazarlamanın içerisinde bir arama motoru, büyüme motoru pardon, büyüme motoru unsuru taşıyor doğru ama bütüncül pazarlama yaparken biz aslında tek bir kanala odaklanıp oradan büyümeyi sağlamayı düşünüyoruz örnek olarak. Dolayısıyla Instagram'da tek başına pazarlama yapıp da sonuç elde ederken birden Instagram kapanınca sonuç elde edemez hale gelen markalar tabii ki komple batmaya da yakın bir hale gelecekler. Bu tabii ki böyle senelerce sürmeyecek bir durum veya 6 aydan uzun sürmeyecek bir durum ki yaşadık da zaten ve tekrar açıldı. Ama işleri sekteye uğratacak ve krize sokacak bir durum. Bundan dolayı aslında markalar tek seferinde özel ve bütüncül bir çalışma yapıp sonra daha da derine inip Instagram'da daha kişiselleştirilebilir pazarlama yapıyor olsaydı mesela bu sorunları yaşamayacaklardı diye düşünüyorum.
Evet, katılıyorum. Yani her zaman alternatifleri değerlendirmek gerekiyor. Çünkü tekrar aynı şeyin yaşanmayacağı, hatta çok daha uzun süreli ya da kalıcı olarak yaşanmayacağının garantisi yok. Bu sadece Instagram için de geçerli değil. Şu an TikTok'ta gündemde. Bir dönem YouTube'un da başına benzer bir şey gelmişti. Burada hani işin siyasi tarafına girip de olmalı mı olmamalı mı kısmını konuşmuyoruz biz. Olduğu zaman neler yapmak lazım ya da aslında olduğu zaman değil, daha böyle şeyler yaşanmadan aslında elimizde koz olarak neler olmalı? Bunları bir masaya yatırıp işletmeler olarak herkes tabiri caizse şöyle kafasındaki külo önüne koyup bir ciddi ciddi düşünmeli ki birçok insan bunun farkına vardı zaten. Mürsel, bu konuda sen ne söylemek istersin bize abi?
Instagram kapandığında şöyle bir şey paylaşmıştım. Instagram'ın birkaç gün ya da belirli bir süre kapanması işlerinizi biraz aksattıysa bu Instagram'ın suçudur. Ama Instagram bir süre kapandı diye işleriniz tamamen aksadıysa bu sizin suçunuzdur diye bir şey yazmıştım. Yani bir köşe yazısı diyeyim. Tabii bundan dolayı biraz nedense eleştirildim. Tabii tek kanallı pazarlama son pandemiden itibaren çok popüler hale geldi. Yani özellikle Instagram'ın yükselmesi, ticaretin Instagram'a kayması vesaire tabii ki mecrayı çok popüler hale getirdi ve bütün herkes, hatta bu Instagram en son kapanmadan önce arda arda görüşme yaptığım firmalar, daha doğrusu butikler diyelim ya da startuplar tamamıyla sadece Instagram üzerinde pazarlama yapmak üzerine bir danışmanlık ve mentörlük talebiyle gelmişlerdi. Yani bu son zamanlarda çok artan bir trend oldu. Sadece Instagram odağında iletişim yapalım, pazarlama yapalım ya da reklam verelim. Sadece bu konuda çalışan ajanslar ortaya çıkmaya başladı. Bir eleştirmek için söylemiyorum ama hiçbir zaman bu Instagram için değil, sizin de söylediğiniz gibi birçok mecra için geçerli. Çok kanallı pazarlama her zaman daha garanti altında tutar işlerinizi. O yüzden sadece Instagram, sadece Facebook, sadece Twitter değil ki geçmişte hepsinin kapandığını gördük. Facebook'ta kapatıldı, Twitter'da, YouTube'da. Dolayısıyla farklı mecralarda veya yeni bir mecra çıktığında ona hızlı adapte olacak bir kurumsal kültür, dijital düzeyde bir kurumsal kültür. Aslında bunu dijital markalaşma diye özetliyoruz. Çok çatı bir kavram ama veya sorumluluğu çok olan bir kavram ama bizim için iyi bir iletişim, iyi bir pazarlama, iyi bir büyüme, iyi bir reklam birden fazla mecrada. Sadece sosyal mecralarda da değil. Biz bu yüzden meseleyi sosyal ağlar özelinde değil de dijital varlıklar parantezi içerisinde değerlendiriyoruz. Ve iletişimi ya da pazarlamayı ifade ederken sadece dijitali, sadece reklamı da değil, sadece pazarlamayı da değil, her açıdan bütünleşik olmak. Yani o yüzden zaten bunu bütünleşik pazarlama diyoruz. İçerisinde onlarca, belki yüzden fazla kavram barındıran bir çatı kavramdan bahsediyoruz. Dolayısıyla işlerin biraz bu tarafa kayması gerekiyor. Yani daha bütünleşik, daha bütüncül, daha eş zamanlı, daha multidisipliner. Hem markaların, hem ajansların, işte hem akademisyenlerin, hem mentörlerin, hem danışmanların veya işte kariyerini bu alanda yönlendirmek isteyen herkesin aslında temelde öğrenmesi gereken bence bu. Tek bir mecra değil. Hani Instagram kapatıldı, açıldı ama bana kalırsa tekrar bir kapanma da olabilir. Yani ilerleyen süreçte.
Çünkü Meta tarafında daha önce de benzer şekilde sözlerin tutulmadığı durumlar olmuştu. Yine aynı durum yaşanırsa ve tekrar işte sözlerinde durmadılar, o yüzden tekrar kapatıyoruz gibi bir durum yaşanırsa markalar şimdiden tedbir alsınlar. Birçok mecrada, yani TikTok'ta dahil, işte YouTube dahil vesaire, dijital medyanın birçok kanalında markaların, startupların ya da işte KOBİ'lerin nasıl ifade edersek aktif olmaları gerektiğini tabii ki düşünüyoruz ve bu minvalde aslında hizmet veriyoruz. Bu arada kapatılmadan önce gelen bize işte bu konuyla ilgili sadece Instagram'da iletişim yapalım, pazarlama yapalım talebiyle gelenlere de ben mesela o işleri almamıştım. Çünkü öyle bir bakış açımız yok iş yaparken ya da işte mentörlük yaparken. Daha bütüncül bakıyoruz olaylara. Çünkü günün sonunda bir problem yaşandığında kimse Meta'yı veya işte bu konuyla bağlantılı kişileri sorumlu tutmaz. İşi son noktada kim yapıyorsa, işte siz yapıyorsanız, biz yapıyorsak, yani bu işin uzmanları bu işle ilgilendiği için firmanın, startup'ın, işte yetkili kişilerin parlayacağı nokta biz oluyoruz. Dolayısıyla işte Instagram yüzünden değil, bu sefer işte ajans yüzünden demeye başlıyorlar. Ya da işte bu işi kim yapıyorsa, hangi danışman, uzman yapıyorsa senin yüzündene dönüyor iş. O yüzden biz işimizi sağlam alıyoruz. Gerektiğinde o işi almıyoruz belki ama daha nitelikli ve sistematik çalışmak adına biz bütüncül bakıyoruz olaylara ki öyle olması gerektiğini de gördük zaten.
Evet abi, sonuna kadar katılıyorum sana. Ki şöyle bir hakikat var zaten. Herhangi bir mecra belli süreliğine engelleniyor olsa dahi aslında multidisipliner yaklaştığımızda internet komple <laughs> yasaklanmadığı müddetçe her zaman umut vardır ki yani bizim sektörde çok eski olanlar bilirler. Henüz sosyal medya vesaire yokken dahi markalar için, etkinlikler için, kampanyalar için tek tek popüler forumlarda girip başlıklar açıp konulara tabiri caizse salça olup yine onların duyurusu yapılıyordu. E, Dediğim gibi hani internet olduğu müddetçe aslında bir problem yok. Tabii gündem böyle olunca başka yerlere de kaydı mevzu. İşte pazar yerlerini kullanmayanlar popüler pazar yerlerinde mağaza açmayı bir kez daha düşündü. Buna rağmen pazar yeriyle beraber kendi web sitesini oluşturma kısmına gidiyor. İşte kendi web sitesini oluşturmak kişiye başka sorumluluklar da getiriyor. Siteyi güncel tutmak, Google reklamcılığını bilmeyenler varsa öğrenmek vesaire gibi ama özellikle pazar yerleri özelinde de biraz ben konuşalım istiyorum. Çünkü pazar yerlerinde isim vermeden söyleyeceğim ama benim de şu an halihazırda düzenli olarak çalıştığım popüler pazar yerleri var. Hepimizin ortak derdi aslında yüksek komisyon oranları.
Baktığımız zaman bu mecralar müthiş agresif reklam çalışmaları yapıyorlar. Eskiden Ali Baba'yı çok konuşurduk. Hani her yerde reklamı çıkıyor falan, gerekli gereksiz gibi. Şimdi ben sosyal medyada görüyorum. İsim vermeyeceğim. Çok popüler pazar yerlerinden bir tanesinin reklamları sürekli karşıma çıkıyor ve ilginçtir. Hiç ama hiç işime yaramayacak, hiç bakmadığım bile yani girmediğim kategorilerden ürünlerin katalog reklamları karşıma çıkıyor. Üstelik bu hani aradığınız ürünler şimdi şöyle indirimde falan gibi ben hiçbirini aramadım onların. Hiçbiriyle ilgilenmedim. Ki bir kısmı şey olarak, ilgi alanı olarak değil, cinsiyet <laughs> olarak bile bana uymuyor. Bu bir kontrolsüz ya daha doğrusu kontrolden çıkmış bir reklam modelinin ya da bir reklam kampanyasının neticesi görüyorum. Ama bunlar bedava değil ve bizden yani oradaki satıcılardan, mağaza sahiplerinden kesilen komisyonlarla, cezalarla ödeniyor sonuçta. Onlar ne kadar agresif reklam yaparlarsa satıcının da aslında o kadar zararına oluyor bir yerde. <clears throat> Geçen ufak bir muhasebe hesabı yapıyorduk. Yaklaşık 2000 2350 liraya sattığımız bir üründen komisyon ve kargoyu düştüğümüz zaman bize sadece 426 lira kalmış. Yani şaka gibi. Özellikle bu pazar yerleri özelinde de biraz konuşalım istedim. Hasan, sen ne düşünüyorsun abi bu pazar yerlerinin yüksek komisyonları olsun, yaptıkları agresif reklamlar, iş modelleri, satıcıyla aralarındaki maddi ilişki. Birazcık senin fikrini de merak ediyorum abi.
Ben burada şunu aktarabilirim. Şu şekilde aktarabilirim diyeyim daha doğrusu. Ajansta dijital pazarlama yönetimi tarafında olduğumuzdan markanın baştan sona aslında pazar yeri faaliyetini görüyoruz, yürütüyoruz. Neler yaşandığını görüyoruz diyeyim daha doğrusu. Burada ürünün belirli bir maliyeti var. Mesela 100 lira ama pazar yerinde biz bunu düzgün bir şekilde sunalım dediğimizde bütün maliyetleri bir iki harcamadan sonra ya da müşteri siparişinin ardından gerçek maliyeti üzerine ekleniyor. O da işte pazar yeri maliyeti. Pazar yeri maliyeti üzerine eklenince web sitesindeki ve perakendedeki de fiyatlar değişiyor. Ve pazar yerindeki fiyatlarla rekabet edebilmek için web sitesinde indirim kuponu uygulanarak gerçek fiyatına düşürülüyor ürünler. Böyle bir taktik var burada. Ve pazar yerlerinde şöyle bir durum var yine. Aylık onların reklam maliyetleri 1 milyonun çok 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 üstünde olduğundan Ve aynı zamanda aldıkları trafikten dolayı bir tekelleşme söz konusu orada. Yani birden fazla pazar yeri var ama kendi elde ettiği trafik nedeniyle ve sunduğu satış kapsamı nedeniyle tabii ki daha fazla sonuç elde ettiriyor ve bunu da kullanarak bir tekelleştirme söz konusu kendisinde. Bunu da kullanarak kullanıcının 100 liralık ürününden 100 liradan çok daha fazla para kazanıyor ve satıcı zararlı çıkıyor bu durumlarda. Çünkü şöyle bir durum da var. Sadece pazar yeri komisyonu değil, ürünü düzgün bir şekilde satabilmek için ürünün pazar yerinde bir arama motoru optimizasyonu çalışması yapılması gerekiyor. Bunu ajansla yapıyorsun. Ajans maliyeti oluşuyor. Ek olarak mağazada kampanyalar düzenlemen gerekiyor. Bunun için pazar yeri, bilgisayarın sesi açık kalmış. <laughs> Bunun için pazar yerinin, kanalın, mağazanın sponsorlu olarak öne çıkarılması, ürünlerin öne çıkarılması, aynı zamanda daha iyi sonuç elde etmek için de fenomenlerle işbirliği yapılması gibi aşamaları çıkıyor ortaya. Böylelikle 100 liralık ürün 250 liralık bir ürün haline geliyor. Ama web sitesinde falan da satarken işte %50 indirim denilerek işte 250 liralık ürün 125 liraya satılıyor. Çünkü bir de kargo masrafı oluyor orada. Böylelikle orijinal parasına kendi sitesinde dönüyor. Ama kendi sitesine yeterince trafik çekemediği için kullanıcı mecburen pazar yerinde satacak. Ama pazar yerinde satınca da ya ürün çok pahalı diye kullanıcı almayacak ya da satıcı ürünün maliyetini düşünmeksizin ya da karını düşünmeksizin ürünün fiyatını belirli bir fiyatta sunacak ucuz olsun diye ve zarara uğrayacak uzunca bir müddet. Ta ki kendi alanında tekel olana kadar veya çok yüksek puan alıp da millet onu tercih eder hale gelene kadar. Bu çok kısır bir döngü halinde ilerliyor bizim pazarlama ve reklam tarafında. Tabii burada yine markalama gibi kısımlar var ama pazar yeri söz konusu olduğu durumda oralar çok önemli değil. Olabildiğince yüksek trafik, görünürlük elde etmek için SEO ve reklama ihtiyacım var. Bir de fenomene ihtiyacım var pazar yerlerinde. Pazar yeri kendisine bu ürünlerle ve trafikle kendisine çektiği için mecburen sen de onun içerisinde ona para verir, ürünün kendisinden daha yüksek ortaklık payı verir hale geliyorsun. Aslında zarara uğruyorsun yani. Ve bir mecburiyet de var. Yani pazar yerinin kölesi haline geliyor satıcılar. Yani üretip satmak yerine üretip mafyaya, yani pazar yerlerine mafya demiyorum da örneklendiriyorum burada. Sanki mafyaya pay veriyor gibi ama büyük bir pay veriyor gibi. Çünkü haraç seviyesine geliyor artık bu. Büyük bir pay veriyor gibi bir duruma geliyor. Ondan dolayı yine bütünleşik pazarlama konusuna geliyorum.
Yine sen pazar yerinde satış yapabilirsin. Belki zararını yapabilirsin ama orijinal olan her şey sitene yönlendireceğin trafikle kazanabileceğin bir kazanç kapısı aslında web siten. Bunun için de web siteni güçlendirip trafiğini artırman gerekiyor. Pazar yerinde yaptığın satışları da uygun bir markalama, bütünleşik pazarlama çalışmasıyla yapman lazım ki pazar yerinde bir defa sattığın, tekrar satacak olduğun durumda web sitene yönlendirebilirsin. Normalde pazar yerleri buna da izin vermiyor. Ama kendin yaptığın kargolamada kullanıcı bunu bir şekilde çıkartacaktır. Orijinal sitesinden indirimli almayı da siteyi ziyaret edince görecektir. Ve o zaman fark edecektir. Benim taraftaki bilgi ve düşüncem bu konuyla ilgili.
Anladım abi. Teşekkürler. Sana tabii elbette %100 katılıyorum. Biz pazar yerlerini tabii tümden terk edelim falan gibi bir şey söylemiyoruz ama ne olursa olsun demirbaş dediğimiz mecra aslında markanın kendi sitesi olması lazım. Çünkü kendi sitesi üzerinden yapacağı çalışma, orada biriktireceği ziyaretçi kitlesi, çerezler aracılığıyla tekrar pazarlama kampanyaları yapması, yeniden hedefleme vesaire, bütün bunlar uzun vadede, kısa ve uzun vadede, hatta kısa, orta ve uzun vadede bence çok büyük getirileri olacaktır markaya. Yani ister bir sosyal medya kanalı, ister bir pazar yeri olsun, hiçbiri bir işletme için çok çok vazgeçilmez pozisyonda olmamalı diyebiliriz. Peki Mürsel abi sen ne diyeceksin bu pazar yerleri konusunda?
Vallahi şöyle şimdi son yılların trend olaylarından biri de girişimcilik biliyorsunuz. Ve girişimciliğin de en popüler alanlarından biri e-ticaret girişimciliği. Bu noktada girişimcilerle çalışırken ve ilk hangi alanda girişimcilik faaliyetinde bulunduklarını sorduğumda e-ticaret dedikleri anda biraz aslında bir durup bu gerçekleri anlatıyorum. Yani belki burada aslında şöyle bir durum da oluyor. Belki o potansiyel müşteriyi kaybetme pahasına gerçekleri anlatıyorum. Çünkü şimdi burada tabii bunları anlatıyor olmamız aslında yüz binlerce, milyonlarca insana ulaşacak podcast. Dolayısıyla aslında herkese anlatmış olacağız ama işin özü şu, yani herkesin ortak şikayeti pazar yerlerindeki hem komisyon hem işte yasal yükümlülükler, işte lojistik maliyetleri, personel maliyetleri, senin verdiğin örnekte yani 2000 küsür Lira bir ürünün işte 400 liralık gibi bir seviyeye düşmesi gerçekten düşündürücü. Şimdi burada tabii ki birinci problem e-ticaretle ilgili yatırım yapan ya da bu alanda girişimcilik yapan kişilere bu gerçeklerin söylenmemesi. Yani bu gerçekleri ajanslar söylemiyor ve ben şunu söylüyorum. Bir e-ticaret girişimcisi pazara girdiğinde pazar yeri kazanıyor, kargo firmaları kazanıyor, ajanslar kazanıyor, mentörler kazanıyor, danışmanlar kazanıyor, devlet kazanıyor ve diğer işte ham madde üreten kazanıyor. O satılan ürünlerin üretildiği diğer sanayici kazanıyor, işte aracı kurumlar kazanıyor. Ama girişimci kazanamıyor. Bu böyle bir süreç. Özellikle ilk bir yıl, 1,5 yıllık süreç tamamen böyle ilerliyor. Eğer tabii ki o süreçte o girişimci iflas etmezse, işte sürekli yatırım yaparak, sürekli sermaye katarak o süreci tamamlamak zorunda. O gücü olanlar ve işte bir, 1,5 yıl sabredenler mental olarak da güçlü olmak lazım. Yani sermaye dediğimiz şey sadece maddi değil, mental sermaye de çok önemli, psikolojik sermaye. Bu ikisini dengede tutarak yoluna devam eden girişimci aslında bir nebze başarılı olabiliyor. Ama bu başarı da tabii ki yine tartışılır. Pazar yerinin kazanç kalemleri ortada, reklam gücü ortada, işte sermayesi ortada. Bir kere tabii ki onlarla baş etmek kesinlikle mümkün değil. Ömür boyu ya o pazar yerinin bünyesinde yer alan bir mağaza olacaksınız veya aslında sizlerin de söylediği ve özetlediği gibi kendi markanız üzerinden büyümeyi hedefleyeceksiniz. Yani kullanıcı bir süre sonra şunu yapacak. X bir pazar yerine ziyaret edip de ürünlerinizi oradan almaktansa sizin web sitenize de Y diye konumlandıralım. X'e değil de Y'ye gelecek kullanıcı ve bunu bilinçli bir şekilde yapacak. Yani tabii ki bu bilinç oluşması için de sizin o süreç içerisinde işte markalamanızı, iletişiminizi, pazarlamanızı, reklamınızı, işte influencer pazarlamanızı, yani bütünleşik pazarlamayla ilgili bütün unsurları, bütün metrikleri uygulamanız gerekiyor. Bu da bir sermaye, bir maliyet. Doğru ekibi bulmak lazım, doğru insan kaynağına ulaşmak gerekiyor. Ki bu pandemiden beri firmaların en büyük problemi doğru takımı oluşturabilmek. Bu ciddi bir problem. Bizim eğitim verdiğimiz, benim gözlemim bu şekilde en azından, eğitim verdiğimiz kişilerin büyük çoğunluğu yeni mezun kişiler. Yani okulunu okumuş, aslında bilgileri çok taze olan ve belki de aslında bu eğitimlere de ihtiyacı olmayan, çünkü okulda bunları görmüş oluyorlar. Özellikle iletişim fakültesi mezunları. Eğitimimize geldiklerinde şöyle düşünüyoruz. İşte biz bunları anlatmayalım, yani temel seviye şeyleri anlatmayalım, biraz daha ortalamadan başlayalım diye düşünüyoruz. Hem eğitimi daha ileri seviyeye sürdürmek adına. Ama eğitime katılanlara bakıyoruz. O temel seviye bilgiye bile ihtiyaçları var. Yani aslında o 4 yılı biraz boşuna geçirmişler gibi. Bu çok şaşırtıcı bir gerçek. Ve bu son 4 yılda yine pandemiyle işte online eğitimlerin, işte üniversitelerin uzaktan olması vesaire. Yani bu süreç bayağı ortalığı karıştırdı. Hani sürekli pandemiden dem vuruyoruz, oraya gidiyoruz, orayı referans alıyoruz ama o süreç gerçekten birçok konuyu düzeltilmeyecek şekilde belki ya da düzeltilmesi çok uzun zaman alacak hatalar ve problemler bıraktı geride. Yani bu da bunlardan biri. Tabii ki bu eğitime değinmemin nedeni de işte bu eğitime ihtiyaç duyan insanlar bu eğitimleri almadan bir de işte ajans kuruyorlar ya da ajanslarda çalışıyorlar veya danışmanlık yapıyorlar bu e-ticaret firmalarına. Tabii ki bu gerçeklerden haberdar olmadıkları için firmaya da aktaramıyorlar. Firmaya biraz böyle işte hayallerle o girişimci sektöre giriyor e-ticaret yapmak için. Ama görünenin öyle olmadığı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla işin özeti yani pazar yerlerinin gücü ortada. Bu gerçekliği kabul etmek lazım. Ama öte yandan da kendi markanıza da odaklanmanız gerekiyor. Yani her zaman oraya komisyon ödemektense onu kendi markanızı büyütmek için bir aracı olarak, yani pazar yerinde bütünleşik pazarlamanın bir unsuru olarak, bir stratejinin parçası olarak konumlamanız çok daha ideal olur diye düşünüyorum ben.
Eyvallah abi, teşekkürler. Girişimcilik dedin, güzel de bir noktaya değindin. Bende de bir ampul yandı. İlerleyen bölümlerde bence ülkemizdeki girişimcilik gerçeği üzerine ne kadar gerçekçi, ne kadar süslenip püsleniyor, anlatılmayan gerçekler neler ya da dile getirilmeyen gerçekler neler gibi girişimciliğin iç yüzünü ilerlediğimiz birkaç bölümde yapalım istiyorum ben. Teşekkür ederim abi bu akşam katıldığınız için. Hasan, teşekkür ederim abi. Kapanış olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkürler. Teşekkür ederim ben de.
Ben teşekkür ederim abi. Mürsel, kapanış olarak senin söylemek istediğin bir şey var mı? Katıldığın için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Özlemişiz bir arada olmayı. Daha sık toplanalım. Dinleyicilerimiz de bekliyor bunu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.
Aynı şekilde.
Katılıyorum. Bizim Spotify profilimizde olsun, Apple Podcast, Google Podcast gibi profillerimizde iletişim bilgilerimiz mevcut, e-postamız mevcut. Değinmemiz istenen konular varsa oradan e-posta üzerinden ya da sosyal medya üzerinden bize iletebilirler. İlerleyen bölümlerde biz de bu konuları konuşabiliriz, irdeleyebiliriz, üzerine araştırma yapıp burada gündeme getirebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni sezonun ilk bölümü böyle oldu. Bundan sonra da umarım bir aksilik olmazsa düzenli şekilde sizlerle beraber yine güncel konuları konuşmaya devam ediyor olacağız. O zamana kadar hoşça kalın.
Görüşmek üzere.